Kuantum Yayınları birinci T Y T denemesi Matematik Testi soru altı. Berna öğretmenin bir aylık benzin gideri B, kitap gideri K, giyim gideri G ve yemek gideri Y ile gösterilirse B küçüktür, K küçüktür, G küçüktür, Y olduğu görülüyor. Şimdi buradaki eşitsizliğe göre aşağıdaki yargılardan kaç tanesi kesinlikle doğrudur? Öncelikle ilk yargımıza bakacak olursak eksi G'yi eşitin diğer tarafına atarsak B artı K eşittir G olur. E, bunun kesin olduğunu bilemeyiz çünkü B, K ve G sayılarının kaç olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunda kesinlik yok. Doğru olabilir ama kesinlik yok. E, ikinci yargımıza bakacak olursak G eksi Y ve K eksi B ifadeleri lazım bize. Şimdi G Y'den küçük bir sayı. Dolayısıyla G eksi Y negatiftir. K B'den büyük bir sayı. Dolayısıyla K eksi B pozitiftir. Negatif sayı pozitif sayı. İkinci yargımız doğru. K eksi G'nin mutlak değeri Y'den küçüktür. E, K eksi G'nin mutlak değeri G eksi K'dır. G K'dan büyük olduğu için. E, burada da G'nin Y artı K'dan küçük olduğunu görürüz. Dolayısıyla doğrudur bu da. Bunu da alıyoruz. İkinci doğrumuz. B eksi K ile G eksi K'nın çarpımı negatif demiş. Şimdi B eksi K, B K'dan küçük olduğu için negatiftir. G eksi K, G K'dan büyük olduğu için pozitiftir. Çarpımları dolayısıyla negatiftir. Dolayısıyla bu da doğru. Beşinci yargımıza bakacak olursak Y'nin mutlak değeri var. Bunlar pozitif sayı olduğu için Y direkt çıkacak. K eksi Y'nin mutlak değeri var. K Y'den küçük olduğu için bu Y eksi K olarak çıkar. Bu ifadenin de mutlak değeri alınmış. Bölü iki Y eksi K. Y zaten K'dan büyük. iki eksi iki Y her türlü K'dan büyüktür. Yani bu da pozitiftir. Bu ifadeye bakacak olursak Y'ler burada birbirini götürür. K bölü iki Y eksi K ifadesini görürüz. Şimdi bu ifademizin birden küçük olduğunu söylüyor. Düşünürsek iki y eksi K mı daha büyüktür, K mı daha büyüktür diye. Y büyüktür K'ydı. O zaman iki y de iki K'dan büyüktür. Her taraftan K çıkarırsak iki y eksi K'nın K'dan büyük olduğunu görürüz. Yani payda daha büyük olduğu için bu ifade birden küçüktür. Son yargıda doğrudur. O yüzden cevabımız D.